Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yine size yeni bir ürünü tanıtacağız. Biz aldık ve memnun olduğumuz bir ürün. V I P Ahmet'in kırk santim mantı kalıbı X Large diye geçiyor. Biz bunu şok marketlerden satın aldık. Denedik. Sizlere de birazdan göstereceğiz.
Evet.
Şöyle ürünümüz, istersen dur, Duru'cum gösterebilirsen yere koy, istersen tezgaha koyalım.
Şöyle göstereyim.
Şöyle oldukça kaliteli bir ürün.
Şöyle daireler var, altıgenler.
Daireler, evet, altıgenler şeklinde yuvarlak, e, böyle mantılar da öyle o aynen o şekilde çık-, şekilde çıkıyor.
Bir de şu arkasında böyle şöyle konulurken rahat konulsun diye şöyle yerleri var. Bu şekilde. Mantı da burada oluyor zaten, böyle oluyor zaten, birazdan göreceksiniz biz yaparken.
Birazdan biz de göstereceğiz sizlere. Şöyle
Bo- yani boyutu da büyük, kırk santim.
kırk santim bize için oldukça yeterli oldu.
Evet, bayağı büyük.
Evet, birazdan mantı açımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza geçiyoruz. Az önce pratikte anlattık ama şu anda uygulamasını yapıyoruz sizler için.
Evet.
V I P Ahmet kalıbımız bizimki kırk santim. Şöyle ona uygun olarak iki tane yufkamızı açıyoruz. Yufkamız hazır bizim. Şöyle gösterelim daha net olarak gözüksün. İki tane böyle yufkamızı açtık. Şimdi yufkamızı onun üzerine sereceğiz ama öncelikle kalıbımızı birazcık unlayacağız. Evet, hafifçe unluyoruz. Durucum yardımcı oluyor bana.
Şöyle
Sonra yufkamızı üzerine seriyoruz.
hemen seriyorum. Şöyle aldım.
Evet, yufkamızı serdik. Elimizle hafif bastırıyoruz.
Şu şekilde. Şöyle zaten kalıp çıkıyor çok bastırınca.
Kalıp gerçekten oldukça iyi tasarlanmış. Ee, hemen kalıbın şekilleri böylece çıkıyor. Şu an bu altıgen olan şekillerin içerisine kıymalarımızı koyacağız. Evet, kıymalarımızı koyuyoruz şimdi. Her kalıba eşit şekilde gelecek şekilde, eşit büyüklükte koyuyoruz.
Şu şekilde.
Evet, kıymalarımızı her altıgene bir, bir kıyma gelecek şekilde dizdik. Şimdi ikinci yufkamızı üzerine sereceğiz.
Evet. Evet.
Evet, yufkamızı üzerine serdik. Biraz böyle büyük olmuş bizim yufkamız ama kenarlarını da tekrar kullanıyoruz.
Evet.
Evet, Duru'cum üzerine bastırıyor eli, elleriyle.
Evet. Şöyle her tarafa.
Kalıbın tam olarak çıkması için. Daha sonra merdane ile bastıracağız. Önce bir elimizle bastırıyoruz.
Çok mu?
Evet, hafif un döküyoruz üzerine.
Şöyle çok dökmüyorum.
Elinle, elinle dök istersen.
Ben elimle dökeyim biraz.
Evet, şöyle bir yapıyoruz. Sonra merdane ile üzerinden gidiyoruz. Daha çok kalıptan çıkması, rahat çıkması için. Elinle yay şimdi unu.
Evet. Şimdi merdane ile üzerinden geçelim.
Geçiyorum.
Tamam, al merdaneyi.
Aldım. Böyle bastıra bastıra zaten hemen şeyleri çıkıyor.
Evet, bastırıyoruz. Hemen şekilleri görüyorsunuz. Bastırdıkça.
İyice bas.
Evet, şimdi kenarlarındaki fazlalıkları çıkarıyoruz.
Şöyle hemen çıkıyor zaten. Ama birazcık
Fark ettiyseniz düştü bazıları.
evet düştü bazıları hemen.
Onlar çıktılar. Şimdi onu hemen e, ters çevireceğiz.
Evet, hemen şunları alıyorum şöyle şu şekilde.
Tamam, o kenara koy. Şimdi onu ters çeviriyoruz.
Ters çeviriyorum hemen. Zaten bazıları hemen düşüyor.
Parmağınızda bazıları zaten hemen düşecektir. Bazılarını da şöyle parmaklarınızla iterek onları aşağıya göndereceksiniz.
Şöyle.
Aşağıya bir miktar un dökmüştük zaten. Şöyle göstereyim.
Kalıp halinde çıktı bizimkiler.
Kalıp halinde. Onları da şimdi elimizle ayıracağız. Ee, çok pratik, çok güzel. Ee, biz çok memnun kaldık. Çok da lezzetli oluyor e, mantısı da. Herkese tavsiye ediyoruz açıkçası.